Herkese merhaba dostlar. Yeni bir köy binası 10 liderliğinde Klan Savaş serisi videosuna hoş geldiniz. Kanalı daha önceden takip eden dostlar biliyordur. Köy binası 10 ile beraber savaş serisi kasıyoruz. Yeni gelenler için hemen göstereyim. Şu an kastığım klan 3 seviye. 11 savaşta 11 win aldı. Yani savaş serisi 11. Son savaşımız hariç %100 olarak gidiyoruz. Bir de şöyle videoyu ilk başlarken klana yeni aldığım bir arkadaşın savaşıyla başlatacağım. Takipçilerimiz arasından Eray adlı bir arkadaşım. O da beni sevdiği için nickini Avengers Dejavu yapmış. Bana Instagram'dan bunu videosunu atmış. Ben de madem öyle yaptın gel seni klana alayım dedim. O da artık benimle beraber savaşacak. Eray, sana da buradan hoş geldin diyorum kardeşim. Umarım güzel savaşlar çıkartırsın. Köyde 9'un hemen hemen max'a yakın bir köyü. Hero'ları falan güzel. Zaten basıyor. Şöyle göstereyim. 25'e 20 basıyor. Duvarlar falan filan mis yani. Köyü çok güzel. Geliştiriyor kendini. Dediğim gibi 3. sırada kendisi. 3 ve 4'e dalacak. Direkt videoyu şey yapmayacağım. Kesmeyeceğim zaten. Eğer o yapamazsa ben devam edeceğim. Şöyle bir Eray'a hazır mısın diyelim. Şöyle bakalım ne yapacak şimdi. Ben de bekliyorum açıkçası. Şunu da göstereyim. Benim golem cadı ordumla giriyor o da. <laughs> Basmış onu da. Sevmiş herhalde orduyu. Onunla girecek. Şöyle gir diyelim Eray'a da hemen. Sonra ben eğer o üçleyemezse bu köy binası 9'da girip üçleyeceğim. Sonra köy binası 10'a gireceğiz. Rakip birinci sıradaki 10 gelmiş benim 2'ye girip 99'da kalmış. Bunu da beraber izleriz. Hatasına bakarız. Video bir tık uzun olabilir. Hemen şöyle Eray daldı. Max bir köy binası 9 değil rakipteki. <clears throat> Bakalım nasıl bir giriş yapacak. Açıkçası Eray'ın savaşını ben de yeni izliyorum. Yani güzel bir yerden dalıyor şu an. Evet, ilk atlamasını attı. Şöyle bir tık yaklaştıracağım. Bakalım ne yapıyor. Atıcılarını attı. İkinci atlamayı güzel bir yere attı ama burada dağılabilir. Yani şu sol taraf ve sağ tarafa dağılacak büyük ihtimalle. İyi, oradaki dev bombaları atıcıları yemedi. Zehirini de güzel bir noktaya bıraktı. Evet, bir tane de buz attı. Buz için biraz daha erkendi. Şu an çok güzel savaşıyor açıkçası. Ben olsam böyle girmezdim dağılmasın diye. Şöyle yandan bir yerden girerdim. Barbara falan orta noktada. İkinci atlamayı buraya atmayı tercih etti. Ben olsam gene kraliçenin olduğu yere atmayı tercih ederdim ki kraliçem oradan bir yararlansın, çıksın, uğraşmasın diye. Hasar da almasın. Şöyle biraz geriye çekeyim. Genel itibariyle şu an ufak tefek hataları da olsa iyi gidiyor ki ordu zaten güçlü bir ordu. 9'da max bir 9 değil. O yüzden kurtarma şansı çok çok yüksek. Üçleme şansı ki üçleyecektir de rahatla. Bakalım.
Güzel. Şimdi onun ordusu çıkarken ben gidip bu kaça daldı? 4'e daldı ya. Ben de 3. sıradaki köy binası 9'a dalayım. O şekilde diyorum videoya devam edelim. Evet. Ordu zaten dediğim gibi güçlü bir ordu. Kolay kolay bir 9 önünde duramayabilir. Ki dediğim gibi tekrar max bir 9 değildi. Zayiatı güzel. Ordusu biraz kaldı. İyi zayiat verdi ordudan. Şöyle bir tebrikler diyeyim. Ordu ne zaman çıkar diyeyim. Şimdi ben de şurada hemen <clears throat> 3 numaraya bir saldırı yapayım. Madem öyle benim de ordum çıksın. Ya da şöyle bir 2 numaraya bakayım ben. Bak şimdi bu 2 numara güzel. Bence biz 9'da buna saldıralım. Şurada klan kalesi de dolu. Nereden saldıracağım? Şu kısmı temizleyeceğim şu şekilde. Şu kısımda ufak bir temizlik yapacağım. Bir tane atlamayı buraya atacağım. Aslında şuraya da atıp şu tarafı da temizleyebilirim. Ama şu an kararsız kaldım. Şuraya atsam şuradan dağılsalar falan filan olabilir. Orada hazır kral kraliçe yatıyor. Tamam, ben şuna şuradan bir giriş yapayım o zaman. İnşallah üçleriz ya bu köyü. Dur bakayım. Güzel bir köy çünkü. Şöyle birer tane atacağım. Bir tane buraya attım. Şöyle 1, 2, 3 tane buraya attım. Bir tane buraya attım. 1, 2, 3 tane buraya. <clears throat> Bir tane ortaya attım. Şöyle 2 tane. Şuradan da 4 tane şöyle atıyorum. Dediğim gibi ilk attımımı buraya atacağım. Orası dağılsın. Önemli değil. Hemen şuraya zehir tuttum. Şuraya da atlamayı atıcılarımı atacağım. Şimdi şurada ilk öfkeyi bir yapıştırmam lazım ki oradaki Pekka'yı rahat bir şekilde alalım. Şöyle güzel güzel geliyor ordu. 10 numara 5 yıldız. Şuraya da bir atlama atabilirim. Tam şuraya atacağım bir tane. Oraya atacağım ki goleme kilitlensin X'yi. Çok rahat abi. Çok rahat bir üçlük gelecektir buradan. Evet, mis gibi bir üçlük geldi. Şurada Barbara basacağım. Güzel. Kraliçe oraya götürecek zaten. Diğer atlamamı da ben şu şekilde atacağım. Bir tık erken attığımın farkındayım ama sorun yok. Oradaki golemlerim artık içeriye doğru gelsinler. Çok güzel oldu ki buradaki cadıyı tutmuş oldum. Oradaki cadı da buradaki topu alacak. Aynen aldı, öldü. Basit abi. Düzeni çok güzeldi. Ama ordu için güçsüz bir düzendi. Bu şekilde rahatlıkla da bunu aldık. Rakipten de izleyenler var. <clears throat> Burada basayım canım akslansın.
Zaten son inşaatçısını da bizim iskeletlerimiz alacak. Şimdi ben burada videoyu keseceğim ki Eray'a birlik atayım diğer hesabımdan. Bir bakalım önce. Çıkmadan önce bir bakalım. Şöyle bir eyvallah diyelim. Sana birlik atayım. Tamam, ben şimdi Eray'a birlik falan atacağım. Ordusunu başlatacağız. Eray'ı izleyelim. Bundan sonra Eray dalsın 3'e. Sonra da ben yine bu köyle o alamazsa 3'e dalarım. Yani evet, ben videoyu tekrar başlatacağım şu işleri hallettikten sonra hemen geliyoruz. Hemen. Evet dostlar, geldik şimdi ikinci savaşa. Hemen daldı zaten. Şimdi ordusu birliği falan hazırlandı. Ben de atıcı attım. Kendisine zehir attım. Şimdi bakalım, kraliçenin olduğu yerden giriyor. 3 numaraya girecek. 2'yi zaten biliyorsunuz, ben 3 dedim. Bakalım şöyle ne yapıyor. Gene aynı orduyla girdi. Şimdi birazdan büyük ihtimalle atıcılarını gönderecek. Aynen. Çok güzel. D bomba da buldu. Şimdi bir tane atlamaya da X yayına. Biliyorsun bu oyunu ya Eraycığım. Oynuyorsun güzel. Ben olsam oradan girer miydim? Meçhul. Dağılır korkusuyla belki başka bir yerden girerdim ama zehirini de şimdi çok güzel bir yere attı. Oradaki Pekka yüzünden atıcıları da oraya gelecek. Güzel oldu. Şimdi bir tane daha atar mısın oraya? Atmazsın. Nereye atacaksın? Üçüncü atlamanı bakalım. Tamam, çok güzel yere attı aslında. Barbar sattı diyecektim. Barbar da geri döndü. Burada Barbar'ın gücüne basacak büyük ihtimalle. Topları rahat almak için. Basmadı. Unuttu Barbar'ı. Barbar kendisi basacak. Aynen, kendisi bastı. Güzel. Buraya da üçledi. 2'de 2 yaptı Eray. Şimdi kaldı bizim köy numarası nereden çıktı? Köy binası 10'la 1'i üçlememiz. %100 yapmak istiyoruz ya. Bu ordu rahat bir şekilde üçler ya. Kraliçe de basar şimdi. Aynen öyle, bas. Lan niye basmıyorsun sen? Adam basmıyor hero'larına. Çok geç basıyorsun Eray. Bunu düzeltmen lazım bence. Zamanlı bir şekilde basman lazım. Hero'larını bu şekilde bekletme yani. Sanırım bu otomatik basma köy binası 9'larda falan yok. Eğer olmuş olsaydı kraliçe kesinlikle basardı. Ki Barbara da çok geç basmıştı zaten. Evet, güzel bir üçlük attı. Şimdi videoyu kapatacağım. Benim köy binası 10'a geçip 1'e dalacağım. Tebrikler diyeyim hemen şöyle bir kardeşime. Şöyle bir tebrikler diyelim. Evet, ben şimdi köy binası 10 hesaba geçiyorum. Geçmeden önce son bir kez daha bakalım. Evet, her yeri 3 dedik. Sadece birinci sıradaki köy binası 10 kaldı. Abi bak, efsane bir düzeni var arkadaşın. Köy de güzel bir köy. Yani onun hemen hemen maksı. Bir tane tekli koymuş, bir tane çoklu koymuş. Şuralar falan filan sıkıntı. Buna ben neyle gireceğim? Benim cadı ordusuyla gireceğim ama şuradan bir yerden gireceğim. Ya da bilmiyorum. Şuradan da girebiliriz. Neyse, ona bakacağız. Buraya oklar koymuş. Buradan gir hesabı yapmış. Buradan gir de patla falan demek istemiş. Sana çok güzel bir giriş yapacağız. Bekle, sana buradan dikine bir giriş yapacağım.
Ya da bakayım, aynen dikine bir giriş yapacağım sana. Buraya artık en son bir şekilde alacağız. Giriyorum şimdi ben köy binası 10'a. Hemen savaşımı başlatacağım. Geçtim. Evet dostlar, dedim ki bir değişiklik yapayım. Önce köy binası 10 olan birinci sıradaki köye. Şu benim cadı ordusuyla köy binası 9'da bir girelim ona. Bakalım ne yapabiliyoruz. Merak ettiğim için gireceğim. Zaten biliyorsunuz sıkıntı yok. Diğer hesapla da girebilirim. Şuradan şöyle gireceğim ben buraya. Atlamaları da artık duruma göre falan kullanacağım. Bir tane şuraya atarız olmadı. Bir tane şuraya atarız falan filan derken bir şekil yaparız. Hemen şuradan göndereceğim abi, tamam mı bu orduyu? Şuraya bir tane attım. Şuraya 1, 2, 3 tane attım. Şu kısmı bir tane attım. Ordu dağılmasın diye şöyle attım. Bir tane buraya atıp hemen şuraya bir tane atıp şuradan her şeyi göndereceğim. Hero'larımı da gönderdim buradan abicim. Aynen öyle. Atıcımı da gönderdim. <clears throat> Hemen şuraya bir tane bastım zehir. Çok güzel geliyor ordu. Efsane geliyor. Efsane ötesi geliyor. Hemen derken şurayı şu şekilde bir donduruyorum. Sonra diğer atlamamı da şu kısmı atacağım. Bakalım ne yapabiliyoruz bu köye. Evet, şu an güzel. Şu an güzel ilerliyor. Bakalım yüzde kaç alacak. Sırf şu an onu merak ediyorum. Şurada bastım. Şurada da artık barbarıma basıyorum kaçırmak adına. Evet, 2 yıldız rahat geldi. Maalesef ki 3 yıldız gelemeyecek. Evet, şu an güzel gidiyordu. Lan var ya, birazcık zorlasaydım belki de 3 yıldız gelirdi ya. Abi köy binası 9. Çok güzelsin. Gerçekten çok güzelsin. <laughs> Samimi söylüyorum, çok güzelsin. Evet, orada da onu tutması gerçekten efsane olmadı mı? <laughs> Bence gayet güzel oldu. Evet, %77 arkadaşlar. Köy binası 9'da da %77 alınabiliyormuş köy binası onun maksından.
Evet dostlarım, şimdi köy binası 10 hesabıma girdim. Bu arada Eray bir şey yazmış. Bakayım ona da. Utanmasan 3 diyeceksin. Sağ alta bence troll demiş. Yani %77 köy binası 9 için onun maksına güzel bir yüzde bence. Aslında üçlenebilir mi? Elimdeki hazır orduyla girdim. Belki de balon ordusuyla girseydim köy binası 9'da bir ihtimal 3 yıldız alabilirdim. Şimdi buna da alacağız. Buna da alacağımız ordu zaten belli. Hani 7 buzlu ordumuz. Benim hep hazırda zaten bu oluyor. Şimdi buna girerken benim şuradan şöyle tekliği alarak girmem lazım klan kalesine falan. Burayı bir şekilde en son artık buza bırakırız. Gireriz. Ben buradan böyle dikine bir giriş yapacağım. Şöyle sağa solu falan bir temizleyip umarım güzel bir giriş olur şuradan. Çok zor ihtimali değerlendireceğim ama aslında dur bakayım ya, hemen de öyle karar vermeyeyim. Şuradan girsem şu taraf kalacak. Şu taraf kalacak derken şu taraf bize sıkıntı yapacak yani. Şuradan girsem falan aynen mecburen dikine gireceğim ama çok çok güzel bir temizlik yapmam şart bu köye. Dörder tane cadı atacağım sağlı sollu. Güzelce bir temizlik yapacağız. Şuradan hemen attım. Şuraya iki tane attım. Şuradan atıp şuraya iki tane atacağım. Şimdi şunu şuraya atacağız. Şöyle bir sağlı sollu bir temizleyelim. <clears throat> Biraz bekleyeceğim. Şöyle şuralar açılması çok önemli. Şuradan sonra cadılarım içeriye doğru dışarıya doğru oynamasınlar diye. Şimdi bunu buradan attım. Hemen şöyle hero'larımı atacağım. Şu şekilde. Sonra geri kalan bütün cadıları bir tane daha buradan, bir tane daha buradan atabilirim. Bir tık bekleyeceğim. Şimdi şuradan artık Allah ne verdiyse şöyle biraz geniş geniş atarken hemen şuraya bir tane dondurma atmam lazım. Devam abi bak, temizlik budur yani. Demek istediğim buydu. Şurayı bir daha dondurdum. Hep beraber. Çok güzel. <clears throat> Bir daha donduracağım birazdan. Şurayı bir daha dondurdum. Bekledim. Şu kısmı bir daha dondurmam lazım. Ondan sonra şuradaki şey açılmasın diye tokmağım. Tamam, güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Şurayı bir burayı bir burayı dondurur dondurmaz. Hemen şuraya atacağım abi her şeyimi. Sonra kalıyor bir tane buzum. Tamam, oradaki X şeyini de aldım, 10 numara oldu. Şimdi biraz daha bekleyeceğiz. Bakın şimdi babalar. Çok basit bir 3 yıldız gelmeyecek mi buradan? Gelecek. Şöyle sağlı sollu hayvan gibi aldık zaten. Bir tane kaldı. Bir tanesi de eve gelsin. Buzların bir tanesi. Çok basit. Ne yaptık? Önemli olan neydi? Sağ ve sol tarafı güzelce, çok güzel bir şekilde temizlemekti. Ondan sonra zaten çerez oldu. Şöyle geniş temizledik ya sağ ve sol tarafı. Olayı orada bitirdik zaten. Şunu da şöyle ortaya atalım. Rakip de izliyor diye. Şurada da artık bastım.
Evet, böyle bir klan savaşıydı. Canlı olarak savaştık yine her zaman olduğu gibi. %100 yıkıma ulaştık. Rakip zaten şu saatten sonra hiçbir şey yapamaz. Easy win demiş Eray'da. Ne oldu? 12. savaş serimizde böylelikle almış olduk. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu serinin devamını eski kanalda istiyordunuz. Yeni kanalda burada da isterseniz eğer ben 3-4 günde bir gidebildiğimiz kadar savaş serisi kasacağım zaten bu klanda. Devam videolarını çekerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.